Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Egg Wars oynuyoruz. I P aşağıda açıklama kısmında bulunuyor. Bulunacak. Daha doğrusu. Ben de bu sunucuda ilk kez oynuyorum. Bakalım nasılmış. Egg Wars'ın amacı, şimdi şöyle anlatayım. Bizim bir tane yumurtamız var. Onu koruyoruz. Ve başkalarınınkini de patlatıyoruz. Benim anladığım bu. Umarım doğru anlatmışımdır. Birkaç kez oynadım. Öyle oluyor. sekiz tane falan takım var. D. Birkaçı gitmiş herhalde. Herkeste dört, dört tane falan var. dört kişi falan var. Bizde iki kişi var yani. Neyse ben şöyle yukarı çıkayım. Yukarıda neler var? Bu ortada ilk defa oynuyorum da. kırk. Bunu tamir edeyim. Neresi kaldı? Evet, şunu göstereyim size. Canı da gitti. Şunlar ya geçemedim gıcık. Şuradan markete giriyoruz. Burada bloklar, savaş aletleri falan var. İlk bir tane kılıcımızı alalım. Ne alalım? Ya da onu birazdan alırız. İlk zırh alalım. Şunları alamıyorum. Bir bunu alayım. Bir bunu alayım. Bir bunu alayım. Bir de bunu alayım. Güzel oldu. Şöyle hoş giyineyim biraz. <laughs> Bir blok alalım. Hmm. Ne alalım? Bunu alalım. Miktar. altmış dört adet alalım. yirmi bir tane. Yemek alalım. Büftek ne kadar? beş demir. on iki demir. Bir tane bundan alacağım. Ya da iki tane alayım. He, bir tane alabiliyorum. Öf. Param bitti. Videoyu biraz geç başlattım arkadaşlar. Nedeni ise aklıma gelmedi bir anda. Unuttum. O yüzden. Aletler. Param yetmiyor. Okçulukta neler var? beş elmas. Ronin. Bu ne? Güç iki.
Yumruk bir sonsuzluk olsa iyi olurdu. Neyse. Bir de şu diğer var. Bomba ve bu var. Tamam. Bize elmas yeri var ama ben orayı nasıl açacağımı henüz anlayabilmiş değilim. Ha, ben kılıcımı almamışım. Aptal gibi. Şöyle para yetmedi. Bir tane lazım. Heh. Şunu da birinci slota koyayım. Şunları da alayım. Sen yol yapmıştın. Nereye yaptın? Buraya. He, ben bir şunu şuraya koyayım. Tamam. Bitirdim neredeyse. Öbürünü de o yesin. Vah garibim. İlerleyelim bakalım neler bulacağız. Burada bir boşluk var. Bir an orada özel bir şey falan var sandım. Yokmuş. Adamların bölgesindeyim. Hiç kimse yok mu la burada? Aa, gördüm adamı. A F K galiba. He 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 he. Çok kolay öldü. Şuradan altınlarını araklayayım. Ka araklayayım. kırk. Bunun içinde istiyor. beş elmas. beş elması nereden buluyoruz? Acaba anlayamadım ben onu. Sanırım şu orta kısımda. Neresi ortala? Ya bir sürü ada var, benim kafam karıştı. Allah! İki yokta nasıl öldüm la ben? İyi öldürdü ama neyse. Herhalde ortası şurası. Çünkü her yer aynı. Kale şeklinde. Bir orası buzla ve kaplı. Sen hala iki level misin? on altı altın istiyor. Yani altın makinesinde o var. Neyse ben bir şöyle zırhımı falan yapayım. Bloklar. Şunu alayım. otuz ikilik şunu al. Savaş. Seni alamıyorum. Şimdi bunu alayım.
Giysiler. Param yetmedi. Of. Zırh. Pantolon. Ayakkabı. Ne kaldı? Yemek falan var. Boş ver onları. Hadi koştur desem. Herkes ortaya önceden gitmiş. Elmas yerlerini yapmışlar. Biz yapamadık. Nerede ateş etti la o? Göremedim. Neyse. Ha gördüm. Bekle bekle kaç. O beni keser herhalde. Aynen keser o beni. Ben bir altınlarımı falan toplayayım. Biraz güçlenmem lazım. Ya şu on elmas, ay on elmas yeni yapmam lazım. Bir şunu yapalım. Zaten çok fazla geliyor. Daha çok fazla gelsin. Kafayı yedim. <clears throat> Koy blok, koy blok, koy blok. Hadi la. Bir yaklaşamadım. Aa yaklaşmış. Şöyle gideyim. Bir de böyle gitsem gelirim herhalde. Aynen geldim. Sanırım. Bu adamlar beni görmedi. Sakin, gizli gizli. Allah Allah kaç. Adam beni gördü. Bunu görmediniz. Yok böyle bir şey olmadı. Az önce çok saçma öldüm. Böyle bir şey görmedim hayatımda. Allah'ım ya. Neyse. Savaş aletleri al. Alayım seni. Seni de alam. Tamam. İlerle. Koş.
Tık. Tık tık. Elmas burada mısın? Neredesin elmas? Oha, elmaslara bak. Oo, yardır. Şimdi dokuz tane oldu. on tane mi olması gerekiyordu la? Unuttum. Kim bunu geliştirir ki? Bu zaten bizim evimiz değil. Ortanın evi. Ne oluyor lan? Arada kıpırdayamıyorum. Niye anlamadım. Şöyle shift'e basarak gideyim. Hem düşme. Bekle, bu bizim ev mi? Yanlış tarafa gidiyorum. Galiba. Ya da adamlar bizim bölgede. Ha, köylüymüş la o. Karıştırdım. Yok, shift'e basmak istemiyorum. Oha, ne oluyor lan? Oo, gelin hepiniz. Ben elmas bölgesini açacağım beyler. Demircikler. Tek kişi miyim ben? Öbür adam nerede? Ee, korkuyorum, tek başıma kaldım evde. Beş tane istiyormuş. Kaç saniyede bir geliyor? Beş saniyede bir. Gel bakayım. Seni bir iki level yapalım. Yoksa on saniyede mi? Veya ben neyi savunuyorum? Elması açtım. İki level yapacağım. Bekle. İki level yapacağım. Bir sonra. Ve üç level yap. Buradan bir sürü elmas gelmesi lazım. Ya onu harcamasaydım. Neyse. İtem biriktiriyor söyleyeyim. Söyledim ya zaten. <laughs> Çok komik. Allah. Ne oluyor, ne oluyor? Aa, ay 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 ay. İzleyici moduna geçiş yaptınız. Hack'ini bilmiyorum. Ee, bekleyin arkadaşlar. Ben birazdan geleceğim. Geldim arkadaşlar. Daha video on iki dakika mı ne olmuş?
Ben bir tane daha oyun açacağım. Şöyle girelim. Ha. Bekle, ben burayı durdurayım. Geri geldim, şifremi yazdım. Bir an orada duraksadım. Aa, şifremi görecekler falan, ne, yap ne yaparlar acaba? Durdurmak hiç aklıma gelmedi. Daha yeni aklıma geliyor. Bu sefer de farklı bir oyun oynuyorum. Ne oynasam? Yatak savaşları falan. Bir Build Battle'a gireyim. Tabi boş yer varsa. Hani çok kişinin girdiği bir yer. Herkes nereye girecek? Bire mi gireceğiz beyler? Beşte dolduruyorum. Ya da ben başka bir şey oynayacağım. Ne oynasam var ya? Ee, çık değil. Lobby. Yazalım. Başka bir şey oynayalım. Skyblock oynamam. Creative Faction Skywars. Ha, bir de Skywars oynayalım beyler. Farklı kişi yeni oyuncu. Aa evet, ben yeni oyuncuyum. Şurada portala mı atlayacağız? Aa evet, portal varmış. Nasıl harita? Tamam. Aa, ben bu haritayı biliyorum. Çok güzel bir harita burası. Vay. Eh, canım gitti. Hadi her şey bana gel. Şuradan bir aşağı inelim. Burada da benzer şeyler var. Alıyorum. Şu adamlar gelip eşyaları alıp güçlenmesin falan. Korkarım öyle şeylerden. Hmm, ne yapalım? Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu. Şöyle şunu koyacağım. Bunu al, bunu al. En sonunda şöyle bunları koyalım. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi ortaya gideyim ben.
İnşallah düşmem. Bekle. Kaçayım. Ortada adam falan var mı? Yay yok. Aynen. Şu adamın yayı var. Şöyle kartopu atsam değer mi? Ya bir kıpırdama be. Çık. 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 Geber lan. Kozmik bela. Aa, hack. Hack. Aa, ölemem. Ben elmamı yiyeyim. Adam benim dışarı çıkmamı bekliyor galiba. Ben canımın dolmasını. Şöyle tam ağacı. Ya bu ne? Adam beni ağacın arkasından vuruyor. Ben aşağı ineyim en iyisi. Biraz canım dolsun. Buğdayın arkasına saklanmak gerekirse. Adam hala benim bekliyor. Allah geliyor adam. Gelme lan. Hoş. Geber. Aa! Aa! Hayır. Ölemem. Bugün değil. Çık çık. Aa, ölüyorum. Ölemem. Ölmeyeceğim. Aha geliyor adam. Ben şöyle yukarı kaçayım. Allah. Ödüm koptu. Bir tane daha atayım. Hadi girelim. Burada V I P için mi? Enderman falan. Bunları etki. Aa. Sanırım şu an hayaletin içindeyiz. Şeydeki. E, am nam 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 yiyor ya. Adını unuttum. Şimdi aklıma gelince söylerim. Adı neydi ya bunun? He, Pac-Man. Pac-Man'in hayaletleri mi bu? Ha, değilmiş. Burada başka sandık yok mu? Aa, kartopu. Za. Çok güzel vurdum. Şöyle yapayım.
Hayır. Vuramadım. Allah. Ne yaptığını sanıyor? Adam bana X P bottle atıyor. Amaçsız. Amaçsız. Aha. Benim eski taktik. Aa, bir git. Gitme. Gel. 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 Mal. Sanki ben böyle yapamayacağım. Bekleyin bir. Geri geldim. Ufak bir ke- kesinti oldu. Gel. Hadi gel adamım. Neden oraya su koyuyorsun? Amaçsız. Ne yapıyor ya bu, anlamadım. <laughs> Ya ne yapıyorsun, mal mısın? Neyse. Bekleyin. Ha, hayır. Hayır, ölmemeliyim. Öldüm galiba. Aa, suyu alamadım ya. Alsam çok O P olacaktı. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere ve kendinize iyi bakın.